Evet, Yalova Gazetesi'nin kısa kısa gündem serisine tüm hızıyla devam ediyoruz. Bugün yine karşımızda İYİ Parti Yalova İl Başkanı Sayın Osman Kendir var. Başkanım hoş geldiniz öncelikle yayınımıza.
Hoş bulduk. Ben teşekkür ediyorum. Her zamanki gibi vakit ayırıp Yalova'nın sorunlarıyla ilgili haber ve bilgi paylaşımına devam ediyor olmanız bizleri çok mutlu ediyor. Allah kolaylık versin size çalışmalarınızda.
Biz tekrar teşekkür ediyoruz. Sizden ne zaman görüşme talebi etsek her zaman kabul ettiniz. Bugün de yine sizinle görüşme gerçekleştireceğiz.
Evet.
Malum Türkiye siyasi gündemi her gün çok değişiyor.
Evet.
Biz ama oralara şimdi girmeden Yalova özelinde konuşacağız. Yalova'nın en önemli konularından, sorunlarından bir tanesi bu geçtiğimiz Ocak ayından itibaren Yalova Eğitim Araştırma Hastanesi'nin yoluyla alakalı problemdi. Yalova vatandaşlarımız zaten bu konuyu biliyor.
Evet.
Bu hastane yolunun tekrar yapımıyla alakalı sıkıntılar vardı. Ee, geçtiğimiz ay yanılmıyorsam İlya Akyol Sayın AK Parti Yalova Milletvekili hastane yolunun ihalesinin yapıldığını ve on dört bin beş yüz metrelik Kore kazık imalatının yapıldığını da söylemişti.
Müjde verdi.
Evet, böyle bir açıklama yapmıştı kendisi. Siz de geçtiğimiz hafta bu hastane yolu ihalesinin sonuç tutanağını kendi resmi sosyal medya hesabınızdan açık yayınladınız ve çok sert açıklamalar yaptınız. Biz gazetecilerin deyimiyle zehir zemberek açıklamalar yaptınız. Bu tepkiyi neden verdiniz, açıklayabilir misiniz bize?
Tabii ki. Öncelikle şöyle söylemek isterim. Yalova'yı direkt ilgilendiren bir konu ve Yalova'daki üç yüz bin yaşayandan her bir ferdini ilgilendiren bir konu burası. Ve burada harcanan meblağlar günümüz ekonomik koşullarında e, hükümetin tasarruf tedbirleri karşısında yaptığı hareketler, tavırlara baktığımızda da ne kadar önemli bir yer kapsadığını görüyoruz. Birincisi, bunun şöyle bir tavır içerisine giriyor insanlar. İşte biz size bunu yaptık, hadi buyurun bunu yiyin gibi bir e, tavır var, müjde var. Tamam, biz bunu yiyelim de bu, bu ne? Bu et mi, ot mu? Ne yiyecek bu millet yani? Bundan dolayı da birazcık da tabii mühendis kimliğimizin olmasıyla beraber konuyu biraz incelediğimizde böyle çok enteresan, kendimizce mühendislikle açıklayamadığımız bir takım e, olaylara şahit olunca bu yükseklikte tepki verdik. Şimdi şöyle, ben önümde uydu fotoğrafları da var. Bunu paylaşıp duruyorum. Şimdi burası Yalova Devlet Hastanesi. dört yüz yataklı, yüz bin metrekare inşaat alanına sahip. Bu önünde gördüğünüz yerde, sarıyla gösterilen yerde kaymanın meydana geldiği ve on dört bin beş yüz metre kazık yapılacak diye müjdelenen alan. Şimdi bu alana şöyle bir baktığımızda bu alan ne olmuş dediğimizde, şimdi bu alan Şöyle geniş bir size bir uydu fotoğrafı göstereyim. Şimdi burada bunu tariflerken belki birazcık da bakın burası Devlet Hastanesi, Emniyet Müdürlüğü, Otogar, Trafik Şube Müdürlüğü ve Otogar Kavşak Köprüleri. Şimdi Karayolları Genel Müdürlüğü bir ihale yapıyor. Otogar Kavşak Köprüsü, ilave Kavşak Köprüsü, bunun da altında kazıklar var bu arada. Bu da kazıklı. Bu Kavşak Köprüsü ve buna bağlı bağlantı yolları, onların asfaltlanması falan derken bütün o bağlantı yolları ihalesini on milyon iki yüz kırk dört bin liraya yapıyor.
Hangi tarihte başkanım bu? Ne zaman oluyor?
Bu on ikinci ayın yirmi üçü iki bin yirmide sözleşmesi imzalanıyor.
dört yıl önce yaklaşık.
Evet, iki bin yirmi bir birinci ayın dördünde, yani yaklaşık bir bu işin şeyi başlıyor, işe başlanıyor. onuncu ayın otuz biri iki bin yirmi birde de yani bir yaklaşık bir dokuz aylık bir iş tamamlanması. Bu dokuz aylık iş on milyon iki yüz kırk dört bin lira. Bunu da burada merkezi Ataşehir'de olan bir firma. Şimdi isimlerini vermek istemiyorum ama bunları ben sizlerle paylaşacağım. Yayınlayabilirsiniz. Bu Bunları biz E K A P'tan indirdik bu belgeleri. Hastane yoluyla ilgili müjde verildiğinden beri E K A P'ı takip ediyorum. Düşmüyor, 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 düşmüyor. Sözleşme yapıldığı gün E K A P'a düştü. Sözleşmenin imzalandığı gün. Baktık ki ihale pazarlık usulü yapılmış. Hangi ihale pazarlık usulü yapılmış? Burası Otogar Kavşak Köprüsü'ydü. Bağlantı yolları, buradan jandarmaya kadar giden yol var. Bu yolun şurada küçücük kayan yeriyle ilgili verilen müjdenin olduğu alan. Karşımıza şöyle bir şey çıktı. üç yüz bir milyon sekiz yüz yirmi dokuz bin artı K D V, yani yaklaşık üç yüz altmış iki milyona tekabül eden, günlerdir de bu neyin parası diye sorduğumuz bir iş çıktı. Şimdi diyoruz ki koskoca yolu köprülü kavşakla beraber on milyon iki yüz kırk dört bine yaptınız. Şimdi geldiniz bu yolun küçücük kayan kısmını pazarlık usulüyle bir firmaya üç yüz altmış iki milyona yaptırıyorsunuz. Şimdi burada tabii mühendis olarak bazı şeyleri soruyoruz. Diyoruz ki bu işin müteselsil sorumluluğu var on beş yıl.
Bu yapan firma yolu, uygulamayı yanlış yaptıysa bu kayan yeri niye bu firmaya yaptırmıyorsunuz? İki,
Sorumluluğu niye alıp onlar yapmıyorlar değil mi?
tabii kaydırdı, yani yolu, yolu ben teslim ettim dedi. Siz de teslim aldım dediniz. Kaydırdı bu adam bu yolu. Bunu yaptığı duvar patladı. Gittik yerinde bir sürü kusuru var. Yol dolgusu düzgün değil, drenajlar düzgün değil, su boşaltmıyor vesaire. Bir sürü eksik var. Bu bir sürü eksik olan işi de teslim almışsınız. Tamamdır diye. Şimdi o zaman iki tane soru işareti var. Ya bu arkadaş bu işi yanlış yaptı ya da hazırladığınız proje yanlıştır. Biz şimdi yanlış yapabilirsiniz. Herkes yanlış yapabilir. Ama kör göze parmak sokarak bu üç yüz altmış iki milyonluk ihaleye bu işi yanlış yapan adamı da gel bize teklif ver diye davet ederseniz o zaman bir dakika ne oluyor deriz.
Nasıl yani? iki bin yirmi yılında bu on milyonluk ihaleyi yapan firma ve daha sonrasında yolda kayılma yaşandıktan sonra bu firma tekrar mı giriyor ihaleye?
Ya. Evet. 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 Bu şu on milyon iki yüz kırk dört bine işi alan vatandaş var ya, köprülüğü yap, kavşağı yapan vatandaş. Bu kayan yerin ihalesine karayolları tarafından davet ediliyor. Bize teklif ver diye. Güzel kaydırdın diyor. Bu kazıkları anca sen kaydırırsın Yalova'ya diyor. Vatandaş ilk teklifi üç yüz seksen iki milyon lira. Sonraki teklifi vesaire üstte kalıyor, eleniyor. Ya şimdi bir, bu projede hatam vardı ki sahip çıkamadın. Sen bu firmaya yaptıramadığına göre. İki, buradaki uygulamada bir hata vardıysa ki var görüyoruz. Bunları tespit edip niye yapamadın? Bu firma ne kadar büyük bir firma? Kimin firması? Nasıl oluyor bu işler? Oradaki karayollarındaki ihaleyi yapan arkadaş, ya bu gücü nereden alıyorsun sen? Nasıl alıyorsun? Kim, kimsin sen, kimsin yani? Bu devletin parasını nasıl bu şekilde harcayabiliyorsun? Oradaki harcama yetkilisine soruyorum. Ulaştırma Bakanlığı'na soruyorum. on dördüncü Bölge Karayolları Genel Müdürlüğünüzün yaptığı ihale bu. Milletvekiline soruyorum. Müjde diye sunduğunuz işin muhteviyatı bu. Söylüyorum. Bir tane Bir tane açıklama gelsin değil mi? Vekillerden, iktidar partisinin temsilcilerinden bir sürü il başkanı var, il başkan yardımcısı var, ilçe başkanları var. E bir sürü teknik kapasiteleri de var. İktidar partisi olduğu için herkes orada yer de almak istiyor. Kimseden bir tane açıklama yok. Şu şöyledir. Çünkü bu iş vicdanları kanatıyor. Onların da vicdanı rahatsız bu işten. Sahip çıktılar bir şeye ama sahip çıktıkları işten rahatsızlar. Ben de onların içerisindeki insanları tanıyorum. Onlar da rahatsız bu işten. Böyle bir işle karşı karşıyayız. Şimdi sonra dedik ki yani ne oluyor, ne bitiyor buraya? Şimdi biraz araştırınca baktık ki hastane iki yüz otuz üç milyona bitmiş.
yüz bin metrekare inşaat alanı alan hastane iki yüz otuz üç milyona bitmiş. O gün bugün enflasyon farkı diyelim ki bir milyara biterdi. yüz bin metrekare inşaattan bahsediyoruz.
Yani yaklaşık dört katına çıkardı diyorsun.
beş katı olsun. Yani dolar hesabını yapsak beş katı olsun. O gün dolar altı yedi lira olsa bugün de işte geldiği rakama vurduğunuzda bu iş bir milyar olsun. Şimdi burası üç yüz altmış iki milyon lira. Bunun bir açıklaması olmalı. Mühendislik açısından açıklaması yok bizde. Neden yok? Bununla alakalı bir tane uydu fotoğrafı göstereceğim. Ben bu fotoğraf meşhur oldu. Şimdi şöyle biraz da yakınlaştırayım. Hastane alanını görüyorsunuz. Burada. Hastanenin yanında emniyet alanı var. Emniyetin yanında da bak kocaman katlı otopark alanı yazmışım. otuz dokuz dönüm bir saha var. Burası Yalova Belediyesi imar planında katlı otopark alanı. Şimdi yüz bin metrekare inşaat yapıldı hastane. Ya buraya on bin metrekare inşaat yaparsınız. Bu kayan yere on bin metrekare şu ön tarafa inşaat yaparsınız. Aynı emniyet müdürlüğü gibi o inşaatı da bu yolu dayarsınız. Kayma problemi çözülür. Şimdi üç yüz altmış iki milyona çok güzel bir sanat yapısı yapıyorsunuz. Müthiş kazıklı. Böyle bir şey yapacağınıza aşağıya bir hizmet binası yaparsınız. Bu yolu da buraya getirir dayarsınız. Yolun kayma problemi kalmaz. O bina bir kazık gibi çalışır. O aşağıdaki bina bir istinat duvarı gibi çalışır. Oradaki bina yukarıdaki yükün aşağıya gitmesini engeller, tutar. Ve bunu karayollarının yapacağı bir şey yok. O ben yolumu tutuyorum diyor. E o zaman siz Yalova'yı yönetenler neredesiniz? Bir dakika baba, senin bu paran varsa ver bize de bu işi yapalım. Şimdi burada ben bizim ana muhalefet partisinin Yalova'daki iktidar olan yerel iktidarı belediye başkanına da sesleniyorum. Pas atıp atıp duruyorum size. Ya buraya belediye binası olur. Senin altında da belediye binası yok. Gitti elinden. Desene hemşerim, bu parayı bize verin de belediye binası yapalım diye. Neden demiyorsun? Bakıyorum iktidar muhalefet kol kola girmişler. Yalova kimsenin umurunda değil. Böyle bir durum var. Yani işin özeti burası, bu iş yenmez bir iş. Tadı da bozuk ve mühendis kimliğimizde açıklayamadığımız birçok konu var.
Siz geçtiğimiz hafta açıklama yapmıştınız. Bugün konuyu gündeme getirdiniz.
Evet.
Zaten girişte bahsetmiştim.
Evet.
Bizim gördüğümüz kadarıyla dışarıya yapılan, basına yapılan, kamuoyuna yapılan bir cevap, açıklama yok.
Şimdi şöyle.
Siz, kapalı kapılar ardında size bir şey söylendi mi peki? Bu işin aslı budur, sen yanlış düşünüyorsun gibi dendi mi?
Yok.
Bir temas kurulmadı mı hiç sizinle?
Yok. Yok. Demedi ki bir tanesi ya başkan bir gel de bak bu işin doğrusu budur veya şöyledir demedi. Biz neyin ne olduğunu görüyoruz ama sokaktaki çocuk Osman amca diyor üç yüz altmış iki milyona kaç tane çikolata alır diye soruyor.
Dubai çikolatası meşhur ya.
Evet, son zamanlarda çok
Tabii. üç yüz altmış iki milyona Dubai çikolatasından kaç tane alırız diyor. Bütün Yalova'ya yeter mi? Dedim bütün Türkiye'ye yeter. Bütün Türkiye'ye Dubai çikolatası yeter. Şimdi ses vermeyenlere bakıyorum. Ses vermeyenleri bu işin ortağı sayıyorum. Bütün Yalova, esnaf, sokak, çoluk, çocuk herkes bunu konuşurken birileri ağzını kapattı. Kimse kimseye bir şey demiyor. O zaman diyorum ki iktidar, ana muhalefet bu işe ortaksınız. Kimse kusura bakmasın. Bu işin ortağısınız. Bu işi ya temizlersiniz ya temizlersiniz. Orada adam işe başladı. Vinçler, demirler indi. Hala devam ediyor.
Evet, çalışmalar başladı.
Devam ediyor çalışmalar. Durdurun kardeşim bu işi, durdurun. Yanlış bir iş oluyor burada. Durdurun bu işi. Bir taneniz de bu iş neden böyle oluyor diye de sormuyorsunuz. Ne yapacağız yani? Herkes gelsin geçsin. Ne güzel Yalova değil mi? İşte bunu ülke geneline yayın artık. Nasıl bir kafayla karşı karşıyayız? Nasıl bir zihniyetle karşı karşıyayız? Bana dokunmayan yılan bin yaşasın. E tamam da sana da dokunacaklar yarın.
Peki hukuki olarak bu ihale durdurulabilir mi? Çalışmalar durdurulabilir mi?
Ya durdurulabilir.
Sizin böyle bir hukuki bir başvurunuz olacak mı? Bahsettiğiniz mesela üzerine. Hani bu on milyona yapıldıktan sonra şu an üç yüz altmış iki milyona yapılıyor diyorsunuz ve on milyona yapan kişi de sonuçta iyi yapmadığı için bir problem çıkıyor.
Ya şöyle. Eh. Ya ben diyorum ki bu iş, ben diyorum ki bu iş usulsüzdür. Bütün Yalova'nın gözünün önünde bağırıyorum, çağırıyorum. Diyorum ki bu iş usulsüzdür. Bir parti il başkanı olarak da bu işi en tepeden bütün herkesin gözünün önüne birisinin çıkıp gel bakalım demesi lazım bana. Bir ifade ver deme, yani bir ne oluyor demesi lazım. Burada ne dönüyor? Yani e, kurumların harekete geçiyor olması lazım. Benim yerime bugün Yalova Belediye Başkanı'nın dilekçe veriyor olması lazım. Şu ihaleyi iptal edin diye. Vermiyor.
Savcılığı sizi mesela çağırsa, bilginize başvursa gideceksiniz.
Tabii burada bunları ben şeyden almadım. Ben bunları bak burada telefonuma şöyle yapayım. Şurada E K A P yazıyor. E K A P. E K A P ihale kayıt sistemine girdiğinizde çıkıyor bunların hepsi. Şimdi birileri hala teknik şartname inceliyor. Atalan Üsküdar'ı geçti beyler. Hangi teknik şartnameyi inceliyorsunuz? Birileri hala dur şunun bir teknik şartnamesine bakalım, bu adam bir şeyler söylüyor diyor.
Kimden bahsediyorsunuz?
Hangi te- bunu iktidarın içindeki ve ana muhalefetin içindeki arkadaşlardan bahsediyorum. Öyle biz bugün yüz yüze baktığımız, merhaba nasılsın dediğimiz, Yalova'nın içinde siyaset yapan, bir koltuk geldiğinde de oraya talip olan, biz de buradaki en güçlüyüz, iktidarın karşısındaki en güçlü biziz, oyu bize verin diyen ama Yalova'nın derdine, problemine sahip çıkmayan ana muhalefetteki arkadaşlara söylüyorum. Bunu kime söylüyorum? Orada il başkanlığı var. Vekiliniz bir açıklama yaptı, müjde diye topu kucağınıza koydu. Ya atın o topa bir tekme atın bakalım nereye gidecek o top.
O top kucağınızda kaldı. Hiçbir tane ne teknik ne siyasi bir açıklama yok. Herkes ağzını kapattı. Aslında bütün susanlara söylüyorum bunu ben. Yok mu başkası? Bir Allah'ın kulu yok mu ya? Şu işe dur diyebilecek. Dur deyin arkadaşlar, dur deyin. Yanlış bir şey oluyor orada. Yani işte bir ara ben bu üç yüz altmış iki milyona dedim işte orada şu yapılır. Bu biraz yanlış anlaşılmış. İşte üç yüz altmış iki milyona ben ne yapılır tariflemedim. üç yüz altmış milyona, üç yüz altmış iki milyona orada ya bu üç yüz altmış iki milyon olmaz, beş yüz milyon olur. Oraya bir tane bina koyarsınız. Otopark, katlı otopark binası. Bir eser kazandırırsınız. Yolu da o esere dayarsınız. Yolun problemi çözülür. Oraya plan değişikliği yaparsınız. Valilik de artık göçebe hayatı yaşıyor, belediye gibi. Valilik binasını taşırsınız plan tadilatıyla. Spor alanında belediye valiliğe yararamaz. Spor alanından da elini çeker. Yalova Stadı'nın biliyorsunuz yani valilik bir ara oraya yapılacaktı vesaire falan. İşte burada var. Oraya valilik binası yaparsınız. Problem çözülür. Belediye binası biri ayrı binada, biri fen işleri bir yerde, işte imar bir yerde, öteki bir yerde. Böyle millet nereye gideceğini şaşırdı. Dilekçeyi nereye vereceğiz diye dolaşıyor. Elinde dilekçe belediye binası arıyor. Personelin birbirleriyle olan bağı koptu. Bir ailedir Yalova Belediyesi. Bir çatıdır. O çatıyı dağıttınız. Bir sürü yerde belediye binası var. Ve bir araya gelir o zaman oraya götürelim. Bunları, bunları konuşmamız lazım. Ve velev ki ben yanlış söylüyorum. Velev ki yanlış söylüyorum. Evet, ne, ne zararı var bu benim bu söylediklerimin Yalova'ya? Faydadan çok ne zararı var? Bir yol göstermeye çalışıyoruz bilgi birikimlerimiz doğrultusunda. Diyoruz ki bu iş en iyi tabiriyle hoş değil, doğru değil. Mühendis kimliğimle açıklayamıyorum diyorum. Daha ne söylememi bekliyorsunuz? Mühendis kimliğimle ben bu olayı açıklayamıyorum. Bu yolu bozan adama gel bunu yap diye teklif istemeyi ben Osman Kendir olarak benim aldığım ahlak, eğitim, seviye, cevap vesaireyi veremiyorum bu cevabı Osman Kendir olarak. Veremiyorum. Yani bunun bir cevabı yok. Bizim aldığımız eğitimde bunun cevabı yok. Bunun cevabını yetkililerin vermesi gerekiyor. Bunun cevabı bizim ağzımıza yakışmıyor. Böyle bir durum var. Böyle bir durum var maalesef.
Sayın Başkanım çok teşekkür ederiz değerli açıklamanız için. Biz bu konuyu zaten başlangıçtan itibaren Yalova Gazetesi olarak çok ciddi takipçisiydik.
Rica ederim.
Bundan sonra da takip etmeye devam edeceğiz.
Küçük bir açıklama daha yapayım mı?
Tabii ki son cümlenizi alalım. Buyurun.
Şöyle, şimdi bu yola on dört bin beş yüz metre kazık yapacağız ya. Artık buraya adı üstünde, yani sanat eseri, bizim bu karayolları şartnamelerinde falan sanat yapısı derler bunlara.
Hı hı.
Burada bir sanat icra ediliyor kesin de. Yani bu sanat yapısı artık o para korunmak zorunda.
Yani bugün burayla ilgili herhangi bir işlem yapmadan aşağıda bir bina yapıp sanat yapısı e, yokken o binayı kazandırabiliyorduk ya. Şimdi burada üç yüz altmış iki milyonluk bir değer var artık. Artık onu korumak zorundayız. Yarın bir gün oraya otopark yaptığınızda başka kazıklar da gelecek. Bu kazıkları korumak için ilave kazık çakmak zorunda kalacaksınız. Aman zarar gelmesin yola diye. Bakın bunlar olacak iş değil. Bunların önüne geçin. Yani yarın bir gün buraya, buraya bir otopark binası, belediye valilik binası yapalım dediğinizde bu kazıklardan dolayı tekrar kazık çakmak zorunda kalacaksınız. Bu kazıklar da aman zarar görmesin, karayollarıyla yarın mahkemelik olmayalım diye.
Ekstra maliyet çıkaracağını söylüyorsunuz.
Tabi, tabi bir bina kadar da oraya para harcayacaksınız. Olacak iş değil bunlar. Bu işlerden vazgeçin, aklınızı başınıza alın. İktidar muhalefet kol kola girmiş. Bizler bunu görüyoruz. Şimdilik bu konu iktidarı ilgilendiriyor ama kenarda durmasın ana muhalefet. Bak sizi ilgilendiriyor. Buraya görüyorsunuz, önlem alın demeye benzemiyor bu işler. Geldin artık o makama. O gün gelirken söylediğin sözleri artık uygulamakla yükümlü olan kişisin sen. Sevgili abimiz, belediye başkanımıza sesleniyorum.